Yüzücülerin nasıl bu kadar iyi balıklama atladığını öğrenmek ister misin? Bunun cevabı bu videoda saklı. Peki siz de bu şekilde atlayabilir misiniz? Tabii ki evet. Bu forma gelene kadar birkaç basit aşama var. Önce onları öğrenmelisiniz. Öğrencilerime sıfırdan balıklama atlamayı öğrettiğimde bu yöntemlerle hızlıca öğrenebiliyorlar. İlk iki aşamayı profilimde ayrıntılarıyla sizin de uygulayabileceğiniz şekilde anlattım. Herhangi bir aşamayı atlarsan senin için balıklama atlamak çok daha zor hale gelecek. Sonrasını kaçırmamak için beni takip et. Bu aşamada ayaktayız. Bir ayak önde, ayak parmaklarımızı havuzun kenarına takıyoruz. Çünkü burayı kendimizi ileri doğru itmek için kullanacağız. Diğer ayak arkada olacak. Öndeki dizimizi büktük. Arkadaki ise gergin pozisyonda. Balıklama atlamak için streamline pozisyonunu almalısınız. yedi yaşımdan beri duyduğum bu kelimeyi neden bir Türkçe çeviri yaparak kullanmadıklarını ben de bilmiyorum. Başınızı güvene almak ve su içinde kayarak ilerlemek için bu pozisyon çok önemli. Öne doğru eğiliyoruz. Suya parmak uçlarımızla düşerken öndeki ayağımızla kendimizi itiyoruz. Arkadaki ayağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Suya ilk önce parmak uçlarımız girmeli. Ardından sırasıyla vücudun geri kalanı. Sonrasında suda vücut pozisyonunu bozmadan kaymaya devam ediyoruz. İlk denemenizde herkeste olduğu gibi başarılı olamayacaksınız. Düzenli pratik ile bu harekette ustalaşın, sonraki aşama için hazır hale gelin. Serinin devamını kaçırmamak ve böyle balıklama atlamak için beni takip et.